Şanlıurfa'da kökeni yüz yıl öncesine dayanan el yapımı defler şehri sakinlerinin ilgisini çekiyor. Geleneksel el sanatlarına gösterilen bu yoğun ilgi tarihi enstrümanların kültürel mirasındaki öneme vurgulanıyor.
Usta ellerin becerikli dokunuşlarıyla suya bırakılan ve titizlikle tüyleri temizlenen deriler neredeyse bir sanat eseri haline alıyor. El defteri geniş bir yelpazede kullanılarak çeşitli etkinliklerde, düğünlerde ve dini törenlerde sıkça tercih edilirken fiyatları ise boyutuna göre yüz elli ile bin lira arasında farklılık gösteriyor.
Zikirlerde, mevlütlerde, tasavvufi musikisinde, özgün müzik
Kentte el defi yapan esnaf deflere ilgi olduğunu belirterek şunları dile getirdi.
olur sıra gecelerinde arkadaşlar arasında odalar yapılır, odalarda kullanılır. El defi nasıl yapılır? El defi deri olmadan olmaz tabii. Deri bizden bize kasaptan ham olarak gelir. Dört günlük bir işlemden sonra deri def yapımına hazır olur. Tabii bu işlemi de biz kendimiz yapmaktayız. Bunu Türkiye'de çok yer yapamaz. El defi yüz elli T L'den başlar, bin T L'ye kadar çıkar. Fiyat olarak fiyat değişir. Büyüklüğü, küçüklüğü, kalitesi, şekil olarak değişir fiyatları. Eskisi gibi ilgi var ama işte bizim dışa yönelik bir çalışmamız yok. Mesela sosyal medyayı reklamı kullanamıyoruz. Hiç ne valilik ne bir belediye bu konularla ilgili hiçbir destek veya bir faaliyette bulunmuyorlar. Çoğunlukla zikir, zikir yapanlar, yeni yetişen gençlerimiz mesela tasavvufi musikisinde çalışanlar kardeşlerimiz var. Onlar bu işlere biraz daha meraklı.